Mülheim an der Ruhr şehrinde faaliyetlerini yürütmekte olan Avrupa Türk İslam Birliği, Mülheim Türk Kültür Merkezi, 18 Şubat Pazar günü merkez lokalinde hamsi şöleni düzenledi. Kültür merkezinin yönetiminin neredeyse tamamının İç Anadolu bölgesinden olması, normalde Trabzonlular ile özdeşleşen hamsi adına şölen düzenlemesi ilgi çekti.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün yine Mülheim an der Ruhr şehrindeyiz. Kısa adı ATİB olan Avrupa Türk İslam Birliği Derneği'ndeyiz ve ilginç bir festivale imza atıyorlar bugün. Normalde hamsi denince akla ilk gelen şehir Karadeniz şehirleridir. Başta Trabzon olmak üzere Rize, buralar akla gelir ama burada Mülheim an der Ruhr'da bu hamsi festivalini bugün Nevşehir bölgesi, daha doğrusu İç Anadolu bölgesinin değerli insanları yapıyorlar. ATİB'de hep birlikte şimdi bu Hamsi Festivali'ni izleyelim.
Kültür Merkezi'nin başkanı Nuh Yener'le yaptığımız söyleşi de bunu kendisine sorduk.
Evet, öncelikle hoş geldiniz bu Hamsi Festivali'ne. Doğru bir Karadeniz bölgesine aittir hamsi ama bizim İç Anadolu insanı bu kış aylarında hamsiyi çok seviyorlar. Hamsi yedikleri için biz de dedik ki hep Karadenizler yapacak değil, İç Anadolu insanın da hamsi yapacağını göstermek için, özellikle Trabzonlu kardeşlerimize göstermek için bu Hamsi Festivali'ni yapıyoruz, yaptık. Sağ olsun arkadaşlar gereken ilgiyi gösterdiler. Çok kalabalık. Belki de bugün hamsi yetmeyecek ama sağlık olsun. Biz İç Anadolu insanları olarak derneğimizde de Karadeniz insanlarımız var ama genelde fazlalık İç Anadolu. O yüzden hamsiyi sevdikleri için Hamsi Festivali yaptık.
Kültür Merkezi'nin kadın kolları tava tava hamsi kızartırlarken, gençlik kolları kendilerinin hazırladıkları patates cips, krep ve tatlı çeşitlerini tezgahlarında satışa sundular. Şölene yoğun ilgi oldu. Havanın yağmurlu olmasına rağmen insanlar hamsi yemek için evlerinden çıkıp şölene geldiler ve tahmin edilenden çok daha önce hamsi tükendi.
Sevgili takipçilerim, şu an yanımızda bir Sinoplu kardeşimiz var. Kendisi Karadeniz'de olduğu için haliyle hamsiyi seviyor. Hamsi Festivali hakkındaki düşüncelerini hemen öğrenelim.
Osman Şentürk. Mülheim'de kalıyorum. Aa, çok güzel. İyi ki her sene yapılıyor. Her sene de geliyorum.
Normalde hamsi denince akla gelen ilk Karadeniz şehirleridir. Özellikle mesela Trabzon, ama burada şu an yönetiminde daha çok Nevşehirlilerin olduğu bir dernekte böyle bir festivalin düzenlenmesi sizin için ilginç mi değil mi?
Yok, hiç bile değil. Nevşehir Karadeniz'e çok yakın olduğu için lezzeti oradan gelmiş oldu. <laughs> Ben memnunum. <laughs> Gayet memnunum.
Peki, ironiniz için teşekkürler. Merhaba, ismini söyle.
Fuat Şentürk.
Hamsiyi seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Hamsiyi yerken ne hissediyorsun?
Çok iyi.
Peki nerelisin?
Ben Sinopluyum.
Teşekkürler.
Mülheim an der Ruhr şehrinde 7200 Türk kökenli sakin oturduğu tahmin ediliyor ki bunların 3500'den fazlası Trabzonlulardan oluşuyor. Böyle bir matematiksel sonuç varken Hamsi Şöleni'nin bir Karadenizli dernek tarafından değil de İç Anadoluların ağırlıkta olduğu bir dernek tarafından yapılması sizlerce de ilginç değil mi? Trabzonlular bunu bir düşünmeli diyoruz.